E, arkadaşlar şimdi bu Global Volcanism programı biliyorsunuz Volcanoes of the World isimli bir dataset uygulaması var. Google Earth üzerinden, e, ağ üzerinden erişim doğrultusunda e, verileri görselleştirebilecek bir uygulaması söz konusu. Şimdi burada arkadaşlar biliyorsunuz işte e, bir e, işleç yapısı doğrultusunda e, iki ana renk skalası doğrultusunda bir e, volkanik e, yapıları hakkında bir bilgi edinmemizi sağlıyor. E, şimdi tecrübelerime istinaden Google Earth geliştiricilerinin dikkatine sunulmak üzere bir e, benim e, tecrübelerim noktasında bir önerim olacaktı. Yani kısaca şöyle özetleyeyim ben. E, şimdi işte bir ağ vasıtasıyla e, işte bu volkanik sahalardaki bir olası gelişimin e, simgesel olarak e, daha fazla renk skalasıyla e, belirtildiği bir gelişim noktasında bu yönüyle e, bilgi sahibi olabileceğimiz bir uygulama. E, bu şekilde özetleyebilirim. Bu tarz bir e, yapıyı e, sağlanabilmesi durumunda araştırmacılar açısından oldukça değerli bir noktada yer alacaktır. E, bu şekilde ben özetlemek istiyorum. E, yine e, bir ağ vasıtası üzerinden işte dünya üzerindeki işte e, volkanik e, bölge sahaları hakkında bu tarz e, bilgi edinmemizi sağlayan e, işte yine cursor yapısı olarak yine benzer şekilde fakat farklı daha fazla e, renk skalaları noktasında e, bir gelişim anlamında e, takip edebileceğimiz bir durumu özetleyen uygulamanın ele alınması oldukça önemli olacak diye düşünmekteyim ben.